Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde mayoz bölünme ve eşeyli üremeyi anlatacağız. Önce mayoz bölünmenin özelliklerine bakalım. Mayoz bölünme kromozom sayısı iki N olan diploid canlılarda görülür. Mayoz bölünme kromozom sayısını yarıya düşüren bir bölünmedir. iki N'den N'e düşüyor gördüğünüz gibi. Mayoz sonucu bir ana hücreden dört tane yavru hücre oluşur. Bu dört yavru hücrenin arkadaşlar dördü de birbirinden farklı kalıtsal yapıya sahip olabilir. Bu neye bağlı? Crossing over olayı görülürse dört hücrenin dördü de kalıtsal açıdan birbirinden farklıdır. Eğer crossing over görülmezse dört hücrenin ikisi birbiriyle aynı, ikisi birbiriyle aynı. Yani ikili grup olarak düşünürseniz birbirinden ikili grup olarak farklıdır. Mayoz bölünme sadece eşey ana hücrelerinde görülür arkadaşlar. Mesela sperm ana hücresinde, yumurta ana hücresinde görülür. Mayoz iki safhada gerçekleşir. Mayoz bir ve mayoz iki şeklinde. Mayoz birde bildiğiniz gibi homolog kromozomlar birbirinden ayrılır rastgele bir şekilde. Mayoz ikide ise kardeş kromatitler ayrılır. Mayoz sonucunda arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik meydana gelir. Mayoz bölünmede kalıtsal çeşitliliği meydana getiren esas olay şudur arkadaşlar, bakın. Homolog kromozomların rastgele birbirinden ayrılmasıdır ve zıt kutuplara çekilmesidir. Görülürse eğer crossing over bunu arttırır. Kalıtsal çeşitliliği arttırır. Bakın crossing over görülebilir, görülmeyebilir. Buna dikkat ediyorsunuz. Mayoz ömür boyu devam etmez. Mitozda nasıldı? Ömür boyu devam ediyordu ama hızı düşüyordu. Mayoz bölünme belli zamanlarda, kadınlarda mesela menopoz döneminde sonra, erkeklerde andropoz döneminden sonra mayoz bölünme e, bitecektir arkadaşlar. Mayoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossing over olayları görülür. Yalnız az önce ne dedik? Crossing over kesin değil. Fakat tetrat ve sinapsis kesin görülür. Arkadaşlar mayoz bölünme başlamadan önce interfaz safhası gerçekleşir. İnterfaz safhasını mitoz bölünmenin başlangıcında anlatmıştık. Aynı özellikler burada da geçerlidir. Tekrar etmeyeceğim.
Mayoz bölünmenin safhalarına bakalım. Mayoz bölünme bildiğiniz gibi mayoz bir ve mayoz iki olmak üzere iki aşamada gerçekleşiyor. Mayoz birde karyokinez, sitokinez, mayoz ikide yine karyokinez ve sitokinez gerçekleşiyor. Karyokinez neydi? Çekirdek bölünmesi, sitokinez, sitoplazma bölünmesidir. Arkadaşlar mayoz bölünmede iki karyokinez, iki sitokinez görülür. Fakat bazı sorularda şöyle e, diyebiliyor. Mayoz bölünmede birbirini takip eden iki karyokinez, iki sitokinez görülür derse bakın bu yanlış. Çünkü önce mayoz birde bir karyokinez, ardından bir sitokinez, sonra mayoz iki oluyor. Orada da yine önce karyokinez, sonra sitokinez. Şimdi mayoz birin safhalarını, e, karyokinezin safhalarına da bakalım. Profaz bir, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir. Sonra sitokinez gerçekleşiyor. Mayoz ikide karyokinez, profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki ile devam ediyor ve sonra yine sitokinezle dört tane hücre meydana geliyor. Şimdi arkadaşlar mayoz birin safhalarına bakalım. Mayoz birde önce karyokinez gerçekleşecek. Yani çekirdek bölünmesi. Çekirdek bölünmesindeki ilk safha, ilk evre profaz bir. Arkadaşlar profaz bir, mayoz birin en önemli ve en uzun safhasıdır. Bakın şu üç özelliği mitozdan hatırlayacaksınız. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluştururlar. Bunu aynı zamanda nasıl söyleyebilirdik? Kromozomlar belirginleşir diyerek de bu cümleyi size kullanabilir. İkinci özellik, çekirdek zarı, çekirdekçik ve endoplazmik retikulum erir, kaybolur. Üçüncü özellik, kromozomlar iğ ipliklerine sentromerlerinden, bunu kinetokorlarından da diyebilir arkadaşlar, bağlanırlar. Dördüncü özellik, artık mayoz birde homolog kromozom kelimesini kullanacağız. Homolog kromozomlar yan yana gelerek dörtlü bir yapı olan tetratı oluştururlar arkadaşlar. Tetra biliyorsunuz Latince'de dört demektir. Dolayısıyla tetrat dörtlü yapı demektir. Bakın iki homolog kromozom yan yana geldiğinde dörtlü bir yapı görünüyor. İşte bu dörtlü yapıya biz ne diyoruz? Tetrat diyoruz. Bakın tetratla ilgili arkadaşlar şu cümle çok önemli. Tetrat sayısı her zaman haploid kromozom sayısına eşittir. Yani N'e eşittir.
Ee, bunu e, tetrat sayısı atıyorum sekiz olan bir hücrede dedi mi iki n eşittir on altı kromozomlu bir hücre ne yap e, diyebilirsiniz. Bakın bir tetrat iki tane kromozom içeriyor. Bir tetrat dört tane kromatit içeriyor. Evet, bakın şu bir kromozom, şu bir kromozom, bu ikisi birbirinin kardeşi. Zaten renklerle de belirttim. Bu ikisi de birbirinin kardeşi oluyor. Arkadaşlar homolog kromozomlar bu tetrat esnasında kardeş olmayan, birbirine yakın kardeş olmayan iki kromatit birbirine sarılır. Bu olaya biz sinapsis diyoruz. Şu şekilde bakın. Homolog kromozomların birbirine yakın kardeş olmayan iki kromatit birbirine sarılması olayına sinapsis, sarılması esnasındaki şu değdikleri noktaya ise, çakıştıkları noktaya ise kiyazma adı verilir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tetrat ve sinapsis olayları mayoz birde kesinlikle görülüyor. Bu sinapsis esnasında arkadaşlar şu iki gen karşılıklı olarak yer değiştirirse işte bu olaya da biz ne diyoruz? Crossing over diyoruz. Parça alışverişi veya gen alışverişi de denir. Bakın burada şekilde crossing over anlatmaya çalıştık. Büyük A, büyük B, kromat, e, bir kromozomun e, bir ipliğindeki genler. Diğer ipliğinde bakın büyük A, büyük B idi. Fakat crossing over olduğu için bakın büyük A, küçük B oldu. Diğer iplik küçük A, büyük B oldu. Diğer iplik küçük A, küçük B şeklinde devam ediyor. Sonuçta bakın dört tane iplik, bunların her biri bir hücreye gidecek. Mayoz sonucunda. Şu birinci iplik birinci hücreye, ikinci iplik ikinci hücreye, üçüncü iplik üçüncü hücreye, dördüncü iplik de dördüncü hücreye gideceği için bakın birbirinden kalıtsal açıdan farklı dört tane hücre meydana gelir. Dolayısıyla crossing over kalıtsal çeşitliliği gördüğünüz gibi ne yaptı? Artırdı. Arkadaşlar genlerin crossing over yapma oranı genler arası uzaklıkla doğru orantılıdır. Bunu da bu grafikle alalım. Hatırlarsanız kalıtım konusunda da bununla ilgili bir soru çözmüştük. Mayoz bölünmenin, mayoz birin ikinci evresi metafaz birdir. Profaz birden sonra metafaz bir devam ediyor. Metafazın karakteristik özelliği neydi? Mitozda da söylemiştik.
Kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde dizilmesi karakteristik özelliğiydi. Burada metafaz birde homolog kromozomlar diyeceğiz. Hücrenin ekvator düzleminde çift sıra halinde. Mitoz bölünmede nasıldı? Kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde tek sıra halinde dizilirler idi. Burada ise mayoz birin metafaz birinde homolog kromozomlar hücrenin ekvator düzleminde çift sıra halinde dizilirler. Yine karyotipin en güzel çıkarıldığı, en rahat çıkarıldığı evrelerden e, biridir metafaz. Gördüğünüz gibi çift sıra halinde. Anafaz bir, anafaz ayrılıkların evresidir arkadaşlar. Dolayısıyla burada e, şu homolog kromozomlar ne yapacak? Birbirinden ayrılarak, rastgele bir şekilde ayrılarak zıt kutuplara çekilecek. Hayvan hücrelerinde sitokinez anafaz birde başlıyor arkadaşlar. Telofaz bir. Arkadaşlar telofaz birde kutuplara ulaşan kromozomların etrafında çekirdek zarı belirir. Burada kromozomlar uzayıp incelerek e, kromatin iplikleri oluşturur demeyeceğiz. Çünkü mayoz ikiye devam edecek hücremiz. O yüzden bu özelliği burada söylemiyoruz. Sadece kutuplara ulaşan kromozomların etrafında çekirdek zarı belirir diyoruz. E, çekirdekçik belirir. Efendime söyleyeyim, e, endoplazmik retikulum tekrar oluşur diyoruz. Burada da bitki hücrelerinde sitokinez başlar arkadaşlar. Şu anafaz safhasında boşta olan iğ ipliği ne yapıyordu? Hücrenin boyunca uzamasını sağlıyordu ki sitokinezi kolaylaştırmak açısından. Burada da bir hücrede çift çekirdeğin görüldüğü evre yine telofaz evresidir. Arkadaşlar karyokinez bittikten sonra hemen sitokinez tamamlanacak. Hayvan hücrelerinde boğumlanarak, bitki hücrelerinde ara lamel oluşarak gerçekleşir. Bunun özelliklerini zaten mitoz bölünmede daha detaylı bir şekilde açıklamıştık. Mayoz birin sonunda kromozom yaralanması gerçekleşir. Yani iki N'den N'e düştüğü e, yer mayoz birdir arkadaşlar. Bakın şu şekilde. iki N kromozomlu olan hücremiz mayoz bir sonucunda N kromozomlu iki tane hücre oluşur. Bu oluşan iki hücre, N kromozomlu iki hücre mayoz ikiye devam edecektir. Hemen mayoz iki diyoruz. Mayoz iki, burada bilmeniz gereken en önemli özellik arkadaşlar, mayoz ikinin başlangıcında kesinlikle interfaz safhası görülmüyor. İnterfaz safhası görülmediğine göre o zaman D N A eşlenmesi yoktur. Hemen arkadaşlar profaz iki, metafaz iki, anafaz iki, telofaz iki safhalarını anlatacağız. Ama şunu da çok iyi bilmemiz lazım. Profaz ikinin çok kısa sürmesinin dışında bütün özellikler ee, arkadaşlar mitozla aynıdır. O yüzden genellikle mayoz iki eşittir mitoz denilir.
Profaz iki neden çok kısa sürüyor? Çünkü kromozomlar mayoz birden hazır geliyor. Yani kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluştururlar cümlesi burada kurulmuyor. Niye? Hazır geliyor. O yüzden profaz iki çok kısa sürüyor. Yine çekirdek zarı eriyip kayboluyor. Oluşan ipliklerine kromozomlar bağlanıyor sentromerlerinden. Devam ediyor metafaz ikiye. Kromozomlar bakın ekvator düzleminde tek sıra halinde diziliyorlar. Evet, şu şekilde. Anafaz ikide kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekiliyorlar. Arkadaşlar bakın burada yine mitozdaki özelliği hatırlayacağız. Burada şu kromatitler, zıt kutuplara çekilen kromatitler kromozom adını aldığı için burada artık kromozom sayısını iki kat alıyoruz. Bakın anafaz birde kromozom sayısını aynı alıyoruz. Çünkü orada homolog kromozomlar birbirinden ayrılıyor. Orada hala kromozom. Burada ise kardeş kromatitler ayrıldığı için bunlara kromozom adını verdiğimizden dolayı burada anafaz ikide kromozom sayısını iki katına çıkmış olarak alacağız. Telofaz ikide kutuplara ulaşan artık e, kromozomlar yavaş yavaş uzayarak kromatin ipliklere dönüşürler. Bu arada çekirdek zarı, endoplazmik retikulum ve çekirdekçik ortaya çıkmaya başlar, belirmeye başlar. Bitki hücrelerinde sitokinezde gerçekleşir arkadaşlar. Yani başlar burada sitokinez, e, ardından sitokinez gerçekleşiyor. Sitokinezde bitki hücreleri ara lamelle tamamlıyor. Hayvan hücreleri de yine boğumlanarak sitokinezi tamamlıyor. Ve sonuçta her bir, bakın şu her bir n kromozomlu hücre mayoz ikiye devam ettiği için her birinden ikişer tane olmak üzere toplam dört tane n kromozomlu arkadaşlar e, kalıtsal açıdan birbirinden farklı, hele ki crossing over olmuşsa kesinlikle farklı dört tane hücre meydana geliyor. Şimdi kromozom sayısı grafiğine bakacak olursak, bakın kromozom sayısı iki N olan bir hücre mayoz bölünme başladığında mayoz birde kromozom sayısı iki N olarak devam ediyor karyokinezde. İnterfazda dahil. Burada devam ediyor kromozom sayısı iki N olarak. Daha sonra sitokinezle hop N'e düşüyor mayoz bir sonucunda. Ardından mayoz ikide kromozom sayısı, hatırlayın mitoz gibidir demiştik. Kromozom sayısı N olarak mayoz ikide devam edecek ve bu şekilde tamamlanacak. D N A miktarı grafiğine bakacak olursak D N A'ya biz başlangıcına iki x diye rastgele bir rakam verelim. iki x olan e, D N A miktarı mayoz birin başlangıcındaki interfazın S evresinde kendini eşleyip iki katına çıkar, dört x olur.
Mayoz birin profaz, metafaz, anafaz, telofaz bir safhalarını geçtikten sonra dört x olarak sitokinezde neye düşecek? Tekrar iki x'e düşecek. Arkadaşlar mayoz ikinin başlangıcında D N A eşlenmesi olmadığı için iki x olarak mayoz ikiye devam eder. Sitokinezde bölündükten sonra tekrar neye düşecek arkadaşlar? X'e düşecek. Bakın bunu şu şekilde sıralama bize faydası olacaktır sorularda. iki x, dört x, iki x, x. Kafanızda bu olsun bakın. Bu D N A miktarı iki x, dört x, iki x, x. Burada iki x, dört x'e interfazda, dört x'ten iki x'e mayoz bir ile düşer. iki x'ten x'e de mayoz ikide düşer. Arkadaşlar bakın şuraya sitokinezde düşer bunlarda. Şurası bütün safhalarda dört x, sitokinez sonucunda iki x'e. Şurada mayoz ikinin bütün safhalarında iki x, sitokinez sonucunda x'e düşer. Buna dikkat edin. Evet. Şimdi e, mayoz bölünmeyi bu şekilde bitirdikten sonra arkadaşlar eşeyli üremeye bakalım. Eşeyli üreme biliyorsunuz iki canlının oluşturmuş olduğu gametlerinin birleşmesi sonucunda meydana gelen bir üremedir. Eşeyli üreme kalıtsal çeşitliliği arttırır biliyorsunuz. Yeni özelliklere sahip canlılar meydana getirir. Bu yüzden e, canlıların daha çok, yapabilen canlıların daha çok tercih ettiği üreme şeklidir. Eşeyli üremede bilmeniz gereken iki şey var. Bakın eşeyli üremenin esas iki olayı, biri mayoz bölünme, diğeri döllenme. Mayoz bölünme ve döllenme bildiğiniz gibi canlıların nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar. Mayoz bölünme ile iki N olan kromozom sayısı N'e düşer. İki tane N kromozoma sahip sperm ve yumurta birleşince tekrar iki N kromozomlu canlı meydana gelir. Arkadaşlar mayoz bölünmede biliyorsunuz sperm oluşumu erkek bireyde, yumurta oluşumu dişi bireyde gerçekleşir. Spermle yumurtanın çatı ismi gamettir arkadaşlar. Dolayısıyla sperm oluşumuna spermatogenez, yumurta oluşumuna oogenez, bu ikisinin çatı ismini söyleyecek olursak gametogenez e, olmuş oluyor. Bu arada e, sperm ve yumurtalar genellikle mayoz bölünmeyle oluşuyor. Fakat istisna olarak hatırlayın erkek arılarda ve bazı su yosunlarında arkadaşlar e, gametler mitoz bölünmeyle oluşabiliyor. Eşeyli üremenin aslında daha önceden çeşitleri e, vardı. Fakat eşeyli üremenin çeşitlerini biz artık anlatmıyoruz. Müfredattan kaldırıldı. Mesela heterogami vardı, izogami vardı, döl almaşı yani metagenez vardı ve hermafroditlik vardı. Burada hermafroditlikten biraz bahsetmek istiyorum. Hermafrodit demek çift eşeyli yani erselik canlı demektir. Solucanlarda daha çok çiçekli bitkilerde görülür arkadaşlar. Bazı e, yumuşakçalarda görülür. E, Yani bu ne demek hermafroditlik? Hem erkek üreme hücresini hem dişi üreme hücresini aynı birey yapıyor demek. Aynı birey üretebiliyor demek. Arkadaşlar, yalnız solucanlar hermafrodit olmasına rağmen bu özelliğini kullanabilen sadece yassı solucanlardır. Bu ne demek? Arkadaşlar, yassı solucan oluşturduğu sperm ile yumurta aynı zamana denk geldiği için bu özelliğini kullanabilir. Yani kendi kendini dölleyebilir. Fakat diğer solucanlarda, yuvarlak solucanlarda ve halkalı solucanlarda sperm ve yumurtanın oluşma zamanları birbirine denk gelmiyor. O yüzden ne yapıyor? Ayrı eşeyliymiş gibi davranıyorlar ve e, bu özelliği kullanamıyorlar. E, bu da tabii e, kalıtsal çeşitliliğin artmasına e, yardımcı oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi dersler.